32 yaşındayım ben. Ankara doğumluyum. Lisans mezunuyum. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi mezunuyum. Aynı zamanda sosyoloji mezunuyum. 6 ay kadar yurt dışında dil eğitimi de aldım aynı zamanda İngilizce üzerine. Hayalimde kaymakam olmak vardı. Fakat nasip değilmiş. Bir memleket sevdasıyla köyüme döndüm. Burada tarıma ve hayvancılığa aşıktım. 2019 yılında önce traktörümü aldım. 2020 yılında da sadece 12 adet koyunla başladım. Bugün işte 100 civarında koyunla bölgemde tarım ve hayvancılığa devam etmekteyim.
Bende bir şey yok.
Evet. Yani gördüğünüz gibi bunlar bizim canımız, ciğerimiz. Yediğimiz ekmeği bile paylaşıyoruz. Yani... Gel, gel. Gel benim bir tane. Gel yavrum.
Bizden araya girip.
Gel kızım. Gel. Hadi, gel kızım. Koy ben kafayı yere. Hadi bak.
Nerede çekeceğiz?
Burada nereye uygunsa bu herhangi bir yerde.
O duyguyu yakalayamadınız ki.
Ya biraz da şey oldu. Da şey oldu galiba, bilmiyorum.
Şimdi çok fazla böyle.
Yok bizim daha yok güzelim benim. Yok bir tane. Yok. Geç hadi. Sarsılmaz. Gel. Sarsılmaz. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Sarsılmaz. Gel. Gel.
Gel bana benim kızım. Gel buraya. Gel benim kızım hadi. Gel gel. Gel artık hadi. Gel kızım. Gel kızım. Gel yavrum. Hadi. Hadi benim bir tane. Haydi. Ya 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 ya. Gel kızım gel. Gel benim bir tane. Gel. Ya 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 ya. Gel yavrum. Gel kızım. Gel. Haydi.